Herkese merhaba. Bir Melexder kullanıcısı olarak sizlerle deneyimlerimi paylaşmak adına bu videoyu çekiyorum. Geçtiğimiz senenin yanılmıyorsam Ağustos ayında sevgili Mahmut Hocam ve onun muhteşem markası Melexder ile tanışma fırsatım oldu ve yaklaşık bir senedir de ürünlerini büyük bir keyifle kullanıyorum. Bu süre zarfında cildimde gözle görülür derecede bir toparlanma olduğunu söylemem mümkün. Daha sağlıklı, daha aydınlık görünümlü bir cilde kavuştum diyebilirim. Ee, ayrıca benim hassas bir cilt yapımı olduğu için kendime özel kremler de yaptırmaktayım. Sevgili Mahmut Hocam bana özel gözaltı kremi ve yüz nemlendiricisi yapıyor. Ee, hatta şu an yanımda göstereyim. Bu gözaltı kremim bana özel yapılan. Bu da nemlendirici kremim. Tabii bitmiş kutularım da mevcut. Bunlar da bitirdiklerim. Ben Melexder'in güneş koruyucusundan da çok memnunum. Ee, hassas bir cildim olduğunu söylemiştim. Gerçekten birçok güneşkremi denedim, birçok güneşkremi kullandım. Favorim Melexder diyebilirim. Nemlendiricisi de çok güzeldir. Tavsiye ederim herkese. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Biz Mahmut Hocam'la tanıştığımızda ben kendisine şunu söylemiştim. Hocam ben artık sokağa makyaj yapmadan çıkmak istiyorum demiştim. Öyle de oldu. Şu anda da yüzümde sadece rimel ve rujum var. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.